kardeşlerim bir gün evinde sofra kurulmuş, yemek yiyecek, iki misafir geldi. Peygamberler cömert insanlardır. Peygamberler üstün ahlaklı insanlar. Cömert insanlar. Hazreti Davud da öyleydi. İbrahim peygamberin kanından geliyor ya, cömert, ikramı seviyor. Misafirsiz sofraya oturmak istemiyor. İki yabancı geldi uzak yoldan geldikleri elbiseleri toz toprak içinde adamlar yorgun argın güneşte yanmışlar İki adam Hazreti Davud nereden geliyorsunuz çok uzun yoldan dediler yoruldunuz mu dedi yol meşakkattır biz uçağına iki saat gidiyoruz öldük öldük diyor iki gün dinleniyor bir de siz o zaman at sırtında deve sırtında günlerce ateşin altında gittiğini düşün. Hazreti Davud'a yorulduk dediler, acıktınız mı dedi, acıktık dediler. Tam Davud'un aradığı şey, ikram edecek, adamlara yatak serip dinlendirecek, misafir ağırlayacak yani. Tam peygamber ahlakı. Hazreti Davud haber saldı evine, hemen yemekler serin dedi, sofra kuruldu, yemiyorlar. Davut dedi ki Allah'ı zikredin yani Bismillah deyin bunun ücreti bu. Bizim soframızda Bismillah'tan başka ücret alınmaz. Bu sofranın bedeli Bismillah demektir. Ananız babanız çocuklarınız sofraya oturunca deyin ki yemeğe yapan ablalar sofranın ücretini ödeyin bakayım nedir deyince besmele çekin. Sofranın ücreti Bismillah demektir Davut'tan öğreniyoruz. Davud Aleyhisselam Bismillah deyin yiyin dedi. Yemediler. Niçin yemiyorsunuz dedi. Sen bizi tanıdın mı Davud dediler. Yok dedi yabancısınız dedi. Biz Allah'ın sana haber getiren melekleriyiz dedi. Melek. insan suretinde. Peki siz yemez içmez misiniz? Biz insan suretinde olunca yeriz içeriz. E niye yemiyorsunuz? Davut, sen devlet hazinesinden maaş alıyorsun. Biz alnının teriyle kazanmayan adamın sofrasında yemeyiz dediler. Allahu Ekber. Elinin emeğiyle kazanmayan bir adamın sofrasından yemek yemeyiz biz dediler. O sofrada devletin hakkı var, biz ondan yemeyiz dediler. Hazreti Davud Allah'a şöyle yalvardı. Ya Rabbi bana öyle bir şey ver ki ben rızkımı kendi elimin emeğiyle kazanayım. Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor Allah. Davud'a zırh yapmayı öğretti Allah. Demircilik, demircilerin, sanayicilerin piri kimmiş? Hazreti Davud. Davud peygamber koca demirleri yumruğuyla kalkan yapardı, zırh yapardı, kılıç yapardı, onu pazara götürür satardı ama devlet başkanı aynı zamanda. Onu pazara götürür satardı, o paranın kazandığı paranın üçte birini evinin masrafı için ayırırdı. Üçte birini sadaka olarak dağıtırdı. Üçte birini de kardeşlerim Hazreti Davud gelen giden misafirlerine ikram ederdi. Davud o günden sonra elinin emeğiyle anca ikramda bulundu. O melekler daha sonra geldiklerinde sofradaki yemek işte aynı taze fasulye. Üç sene önce doydu. Bundan yediler. Şimdi yediniz deyince Allah sana demiri eritmeyi, yumruğunla şekillendirmeyi verdiğini biz bilmiyor muyuz dediler. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.